Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize selamlar. on sekizinci sezon ve on dokuzuncu sezon için P U B G Mobile'da Royale Pass çekilişleri planlamıştık ve bu çekilişleri de canlı yayında, canlı yayına katılanlarla birlikte gerçekleştirmiştik, hatırlıyorsunuzdur. on sekizinci sezonda kazananlardan abi ben bu sezonu açmayacağım, on dokuzuncu sezona saklayacağım, zaten fullleyemem Royal Pass'i, ondan sonra U C'leri alamayacağım için bir daha açamam diyenler vardı. Onların on dokuzuncu sezonda açtık Royal Pass'lerini ve on dokuzuncu sezonda yaptığımız, tabii ki çekilişi de on dokuzuncu sezonda açtık ama on sekizinci sezonda açtığımız iki tane kardeşimiz de vardı. Şimdi kazananların kimler olduğunu tekrardan görelim ve onlara Royal Pass'lerini hediye ettiğimizde kanıtlamış olalım istedim. Neden böyle bir video yayınlıyorum? Çünkü benim kanalım gibi gelişmekte olan kanallarda özellikle kullanıcılar çok fazla güvenemeyebiliyorlar. Acaba gerçek mi? Acaba gerçekten veriyor mu ödülleri şeklinde. Biz yaptığımız bütün turnuvalardaki U C ödüllerini Instagram hesabımdan paylaşıyorum. Yani gönderdiğime dair ekran görüntülerini paylaşıyorum. Onun haricinde Royal Pass çekilişlerini canlı yayında yapıyorum ve burada da Royal Pass'i teslim ettiğimize dair bir video yayınlıyorum. Bunlar gerçekten çok önemli şeyler. Yani benim kısaca söylemek istediğim, burada yalan yanlış hiçbir şey yok. Ne vaat ediyorsak sadece o var arkadaşlar. Ne eksiği ne de fazlası. Güven içerisinde videoları izleyip Royal Pass çekilişlerine katılabilirsiniz. Turnuvalara da katılıp U C ödülleri kazanabilirsiniz. Hadi gidelim. Eli Aga diye bir arkadaş kazanmıştı. Kazananlardan biriydi. Şöyle davet edelim. Evet, geldi. Merhaba, selamlar.
Aleyküm salam.
Yeni sezon geldi. Bizde emanet bir Royal Pass'im vardı. Onu gönderelim artık.
Teşekkürler abi.
<laughs>
Allah razı olsun.
Eyvallah, ne demek. Şimdi ben sana göndereceğim, e, kartı. Sen açarsın, tamam mı? Bir yükseltirsin Royal Pass'ini. Şuraya girdik.
Tamam. Tamam.
Buradan gönder diyoruz. Bu şekilde. Evet, Royal Pass şu anda paketlendi ve hediye gönderildi. Tamamdır.
Evet abi. Geldi bana.
Geldi mi şu an?
Teşekkürler abi. Allah razı olsun.
Tamam.
Evet evet geldi.
Bir aç istersen Royal Pass'i ve hesabını göreyim. Heh, aynen. Royal Pass'ini açtın.
Çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim. Hayırlı olsun. İnşallah her sezon açarsın bundan sonra. Takipçilerimizden bir diğeri Zehni'ydi. Zehni sürekli bizim turnuvalara da katılıyordu. Hatta şimdi onunla konuşalım. Sen de diyorum soyunup gelmişsin.
Ha? <laughs> Evet abi.
<laughs> Sen on sekizinci sezonda yaptığımız çekilişte kazanmıştın. Ama on dokuzda alayım demiştin. Royal Pass seviyen şu an bir ve gümüşte zaten. Açılmamış yani. Şuradan geliyoruz.
Evet.
Buradan T R Zihni gönder diyorum. Paket hazırlanıyor. Hop.
Geldi abi bir mesaj.
Güzel bir sandığa dönüştü. Hediye gönderildi diyor Zihni.
Hı.
Bak bakalım.
Evet abi sağ ol. Şimdi nasıl yapacağım abi?
Şimdi ona tıkla kullan de.
Onlar...
Heh, açmışsın, sarı olmuş.
Evet abi açtım.
Eşi üst, üstünü üstünü başını bir giy ya, böyle çıplak çıplak veda etme.
Aldım. Aldım hediyeleri.
<laughs> Tamam.
Tamam abi şöyle giyeyim.
Okey. Buradan herhangi bir mesajın var mı?
Yani çok sağ ol abi.
Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim. Hadi bakalım. İnşallah fullleyip diğer sezonda açarsın. Hadi bay bay.
Bay bay.
Şimdi kazanan diğer arkadaşımıza geçelim. Davet attı zaten. Kardeşim merhaba.
Merhaba abi.
Soyunmuşsun, tamamen gelmişsin. <laughs> Şöyle bir profiline bakayım ben. İki seviyede Royal Pass'i gümüş, yani aktif değil şu an itibariyle.
Evet.
Çekilişten kazanmıştın zaten Royal Pass'i.
Evet.
Şöyle sana, evet buldum. Gönder diyorum.
Tamam abi.
Evet, paket oluşturuluyor ve şu anda paketlendi. Basıyorum.
Evet. Bak.
Royal Pass yükseltme kartı sezon on dokuz hediyen gönderildi. Ruling ediyor. Bir kontrol et kardeşim.
Teşekkür ederim abi.
Bir aç bakalım Royal Pass'ini de. Kıyafetini giy. Bir görelim endamını.
Tamam abi.
Oç.
Okeydir abi.
<laughs> Hadi hayırlı, hadi hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim abi.
Buradan, buradan bu videoyu izleyen, e, takipçilere bir mesajın var mı?
Abi kanala abone olup like atsınlar. Güvenilir ve çok iyisin abi ya.
Eyvallah.
Teşekkür ederim tekrardan.
Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Şöyle şeklimizi de yapalım, gidelim.
Görüşürüz abi. Gördüm videoda hemen izlemiştin abi.
Hadi eyvallah. Evet, kazananlardan bir diğeri de çekilişçi kazananlardan bu arada. Canlı yayında yaptığımız çekilişi. Kimsenin aklında soru işareti kalmadan. Mustafa Buğra. Kazananlardan biri sendin. Ee, bir seviye şu anda Royal Pass'in aktif değil. Sesin var mı? Sesin yok sanıyorum. Yazıyorsun. Tamam kardeşim, ben senin Royal Pass'ini göndereyim şimdi. Evet, T R Mustafa Buğra şeklinde şöyle bastım. Bunu da gönderiyorum. Evet, şu an hazırlanıyor paket ve kutulandı. Hediyen gönderildi diyor. Şu anda, e, envanterine gelmiş olması lazım bir tane kart. Ona basıp kullan diyeceksin kardeşim. Bir aç da görelim bakalım. Evet, şu anda birinci seviye Royal Pass'i aktif oldu. Şu birinci seviye kıyafette bir giy bari.
Aynen. Birinci seviyede gelen Royal Pass'in birinci seviye kıyafetini de şöyle şu kıyafeti de giydi. Hadi hayırlı olsun. Artık bundan sonra her sezon açarsın Royal Pass, tamam? Hadi görüşürüz. Sen kazananlardan birisin. Tamam, tebrik ederim seni. İlk defa mı bir çekiliş kazandın?
Evet abi, aynen.
İyi bakalım. Şimdi sen on sekizinci sezonda otuz dokuz seviyesin ve şu anda açmak istiyorsun Royal Pass'ini. Doğru anladım.
Evet.
Tamam. Ama şöyle bir şey var. Bilgin olsun diye söylüyorum. Büyük ihtimalle yüze kadar fullleyemezsin. Vaktin yetmezse ve e, bir sonraki sezon yani on dokuzuncu sezonu alamayabilirsin.
E- Evet hani ödül veriyorlar ya U C, onun üzerine biraz şey yapıp on dokuzuncu sezonda alacağım.
O zaman şöyle yapalım kardeşim. Ben e, sana şimdi e, altı yüz altmış U C'yi göndereyim. Tamam mı? Sen e, Royal Pass'ini aktif et. Aynı lobide kal benimle. U C'ni kontrol et. Gelecek birazdan. Sipariş tamamlandı. Siparişlerime gidiyorum. Tabii ki ByNoGame'in en ucuz en ucuz U C'lerinden satın alıyoruz. Hem de en bereketli, en güvenli. <laughs> Şimdi az önceki E P'ni buraya yapıştırıyoruz ve şöyle altı yüz altmış U C'sini gönderiyoruz. Kontrol et bakayım, geldi mi?
Gelmiş. Evet.
Tamam. O zaman bir aç bakayım Royal Pass'ini. Birlikte poz verelim.
Hı.
Altın rengine dönüştü Royal Pass simgen. Yani aktif hale getirdiğini anlıyoruz buradan. Hadi bakayım. <laughs> Var mı bir isteğin? Bir şey diyor musun?
Yok abi, canını sağla.
Hadi görüşürüz. Bay bay. Şimdi Mega Remix isimli arkadaşımız kazananlardan bir tanesiydi. Kendisiyle şu anda lobide buluştuk. Şöyle profiline bakalım birlikte. elli, elli üç levelde ve Royal Pass'i yok. Kardeşimize ben direkt altı yüz altmış U C'yi yükleyeceğim hesabına. Bir selam verelim. Selam kardeşim tekrardan.
Alabildin mi? Aleykümselam abi.
Bir birlikteliğimiz olmadığı için sana ben direkt altı yüz altmış U C'yi göndereceğim. Hesabında sen Royal Pass'ini açarsın.
Tamam.
Şu anda zaten görüyorum Royal Pass'in yok. Birlikte bekleyelim burada lobide. Ben senin hesabına altı yüz altmış U C'ni gönderiyorum. Tamam.
Tamam abi.
Şimdi şuradan kardeşimizin U C'sini satın alalım. ByNoGame'in güzel, bereketli U C'lerinden.
Şöyle bastığımızda da kardeşimizin altı yüz altmış U C'si şimdi hesabına gitti. Satın alımın başarılı dedi.
Abi geldi.
Geldi mi kardeşim? Mesaj olarak gelmiş olması lazım. Royal Pass'ini de aç istersen.
Açtım abi.
Tamamdır.
Açıyorum.
Şöyle bir bakalım profiline. Aynen.
Abi çok mutluyum ya.
Hadi bakayım. Giy kıyafetlerini de bir poz verelim beraber. <laughs>
Abi çok mutluyum ya. İlk defa Royal Pass.
Bak bu sezonu komple yüze kadar tamamla ki şey olsun. Bir sonraki sezonu açabilesin, tamam mı?
Bay bay abi. Dansımı da edeyim son olarak.
<laughs> Tamam hadi bay bay.
Abi sen çık ben çıkmayayım. Ben çıkmayayım abi sen çık ayıp olmasın.
<laughs> Bu şey gibi oldu.
Bay bay.
Sevgili sen kapat ben kapatayım. Hadi ben gittim, bay bay.